Bütün bir millet şunu bilsin. Eskiden ne tip bir evde oturuyorsa vatandaş, şimdiki evlerin kalitesi, standardı eskinden çok yüksek. Hele hele köylerdeki. Şimdi taştan yığma yerleri yapmışlar oturulurken iki odalı, üç odalı. Şimdi oralar yıkılıyor, villa gibi evler veriyoruz. Herhalde köy evlerinin arada bir görüntüleri geliyor değil mi televizyonda?
Gö- Evet, evet.
Siz de görüyorsunuz.
Evet biliyoruz.
Mesela onları şimdi çelikten yapmaya başladık. Çelik derken e,
Tek kat ama geniş enlemesine ferah e- evler.
tek kat, üç artı bir tamamı, beş ton kadar çelik birbirine perçinlenmiş.
Hı hı.
Şimdi onu hiçbir şey yıkamaz. dokuz şiddetinde bir deprem olsa bile, gelse bile o çelikten karkası olan yapılar yıkması mümkün değil. Aralarına özellikle izolasyon, izolasyon için on santimlik taş yünü kullanıyoruz. Taş yünü dediğimiz şey doğadan aldığımız taşların eritilip elyaflarına ayrılmış biçimi. Onları daha sonra sıkıştırıp bir araya getiriyoruz. Resmen on santimlik taş duvar demektir bu. Arası evet. Havalı olduğu için müthiş de bir izolasyon sağlıyor. Dışında betopan koyuyoruz. İç tarafına hem ahşap hem de alçıpan koyuyoruz. Bu şekilde yaptığımız köy evleri ki şu ana kadar gittiğim, teslim ettiğim, evlerine misafir olduğum vatandaşlarımızın söylediği şu. Allah razı olsun. Bak evimiz yıkıldı. Eğer ölüler de yoksa vallahi yıkıldı iyi olmuş. Bize mis gibi villa verdiniz diyorlar. Ama ölü varsa tabii onun acısını ölçecek bir alet daha icat olmadı.
Tabii ki, tabii. Keşke.